Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kadayıflı muhallebi yapacağız. Tavamın içerisinde yaklaşık 120 gram kadar kadayıfım var. Bunu güzelce her tarafı aynı renk olana kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, bu arada ben yarım yemek kaşığı yağ koyduğumu söylemeyi unuttum. Yarım yemek kaşığı tereyağı koyarak güzelce kavurdum. Şimdi ocaktan alıyorum. Muhallebimin yapım aşamasına geçeceğim. Evet, şimdi muhallebimizin yapım aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Burada tenceremin içerisinde yaklaşık 333 mililitre kadar sütüm var. Bunun üzerine bir yemek kaşığı tepeleme unumu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı yine tepeleme olacak şekilde nişastamı ilave ediyorum. 3/4 çay bardağı şekerimi ilave ettim. Ve şimdi güzelce karıştırıyorum. Yavaş yavaş kıvam olmaya başladı arkadaşlar muhallebimizin. Evet, göz gözle olduğunu görünce ocaktan alıyorum şimdi. Ocağımı kapattım. Muhallebimizi ocaktan aldıktan sonra çeyrek yemek kaşığı tereyağımı koyuyorum. Ve de bir miktar portakal kabuğu ilave ediyorum. İsterseniz siz limon kabuğu da koyabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyorum.
Evet, gördüğünüz üzere çok güzel bir kıvama geldi muhallebim. Şimdi kaplarıma dökeceğim. Ben 2 kap için yaptım. Dilerseniz su bardağı, dilerseniz normal kaplar ya da kaseler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben 2 tane su bardağıma koydum. Şekilleri hoşuma gidiyor. Kavurmuş olduğum kadayıfımı bir miktar koydum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar o kadar basit bir tatlı ki hemen canınız tatlı çektiği zaman ocak başına geçip 5 dakikada halledebileceğiniz bir tatlı çeşidi oldu. Hiç uğraştırmıyor. Dilerseniz bunun miktarlarını artırıp borcam tatlısı olarak da yapabilirsiniz. Şöyle bir düzleştiriyorum. Daha sonra tekrar kadayıfımı ilave ediyorum üzerine. Dilerseniz kadayıfı kavururken içerisine ceviz ya da şeker de ilave edebilirsiniz. Şekerli olsun istemedim ben. Zaten muhallebi yeterince şeker alıyor. Ondan dolayı tercih etmiyorum. Üzerine yine muhallebimi ilave ediyorum. Tarifimizi beğenmeyi, yorum atmayı ve de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.